Merhabalar, yeni bir Python videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda hep birlikte obje programlamada olan kalıtımı inceleyeceğiz. Kalıtım konusunu göreceğiz. Öncelikle kalıtım konusu Python programlama dillerinin, e, Python programlama dilinde ve diğer programlama dilleri arasında önemli bir yere sahip. E, bizim genel olarak kod tekrarımızı çok büyük bir ölçüde önlüyor. Şimdi bizim inheritance yani kalıtım dediğimiz şey yukarıda tanımladığımız sınıflardan alt sınıflar orta, e, ortak özellikleri olan sınıflar tanımlıyoruz. Daha sonrasında bu sınıflardan da birer class'lar tanımlıyoruz. Şimdi mesela ortak dediğim nedir? Şimdi arkadaşlar mesela gelelim buraya class hayvan diyorum, tamam mı? Bizim dünya üzerindeki tüm hayvanları, evcil hayvanlarımızı düşündüğümüzde mesela bunların bir ismi var değil mi? Mesela bu bir ortak özelliktir. İşte miras bundan alınabilir. Yani bundan biz bir kalıtım yapabiliriz. Mesela ben bir hayvan class'ı tanımlayayım. Buraya hemen def init diyorum. Pardon. Init. Kendi ellerimle yazayım. Daha sonrasında self diyorum. Sonra isim diyorum. Ardından self nokta isim eşittir isim diyorum ve ben burada bir hayvan class'ı tanımlamış oldum. Şimdi hayvan class'ının içinde bir de ses çıkar diye bir class tanımlayayım. Pardon, fonksiyon tanımlıyorum. Daha sonrasında print bu hayvan bir ses çıkardı diyorum. Ardından bizim yukarıdaki hayvan sınıfımızı miras almamız için, yani bir kalıtım yapmamız için alt sınıflar oluşturmamız lazım. Peki bunu biz nasıl yapacağız? Buraya geleceğiz, diyeceğiz ki class kedi, daha sonrasında hayvan diyorum. Bakın ben burada iki nokta üst üste koyuyorum. Şimdi kedinin de kendine özel bir ses çıkarma özelliği var. Bu yüzden burada yeni bir fonksiyon tanımlıyorum. Def ses çıkar. Daha sonrasında burada self diyorum. Print pardon f şöyle self nokta isim miyavlıyor diyelim. Burada bir yanlışlık var sanırım. Şurada olacak. Miyavlıyor. Bir tane daha örnek yapmak istiyorum aynı şekilde. Class köpek diyorum. Hayvan. Daha sonrasında def ses çıkar. Şöyle yapalım bu arada.
Self diyorum. Print f self nokta isim diyorum. Ardından havlıyor. Şunu bir kaydedelim. Daha sonrasında size nasıl kalıtım yaptığımızı, yani miras aldığımızı göstereyim. Şimdi arkadaşlar konuyu baştan bir inceleyelim. Biz burada ilk önce miras alınacak bir sınıf tanımlıyoruz. Bu sınıf ortak bir sınıf olmak zorunda. Hayvan gibi. Şimdi dünyadaki her hayvanın kendine özel bir sesi var değil mi? Kendine işte kuş başka bir şey çıkartıyor, kedi başka bir şey çıkartıyor, köpek başka bir şey çıkartıyor. Böyle ortak özellikleri var. Biz ilk main class'ımızda bu özellikleri tanımlıyoruz. Daha sonrasında ise bizim kendi child, yani üç sınıftan miras aldığımız sınıfları burada yazmaya başlıyoruz. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Diyoruz ki class kedi, kedi isminde bir class oluştur. Ancak bu class hayvan class'ından türemiş olsun. Daha sonrasında biz kedimizin bir özelliği olan ses çıkar özelliğini diyoruz ki def ses çıkar self. Daha sonrasında print self isim miyavlıyor diyerek kedimizi miyavlatmış oluyoruz. Aynı şekilde burada class köpek diyorum. Bu köpek sınıfını hayvan class'ından miras aldığımı burada parantezler, parantezler içinde belirtiyorum. Şimdi hemen ne yapalım? Buraya gelelim. Diyelim ki mesela ne yapalım arkadaşlar? Kedi diyelim. Kedi eşittir kedi. Buraya Cafer örnek ver, Cafer örnek vermek istiyorum. Daha sonra köpek diyelim. Köpek. Buraya da işte ne diyelim? Karabaş diyelim. Ne yapalım? Kedi nokta ses çıkar dediğim zaman ve köpek nokta ses çıkar dediğim zaman bunları bir kaydedelim, çalışayım. Bakalım ne göreceğiz? Cafer miyavlıyor, Karabaş avlıyor. Yani bizim aslında miras almamız, kalıtım yapmamız çok basit bir olay. Bizim geçen videoda gör, e, görmediğimiz ama önemli bir konu olan e, bir olay var. Mesela bu olay ne? Hemen göstereceğim. Şimdi şurayı bir silmek istiyorum. Pardon. Şunları bir silmek istiyorum.
Super class'ımız var. Arkadaşlar, super class'ı da bizim yukarıki sınıfta yukarıki sınıftan miras aldığımız, pardon, yukarı, yukarıki sınıfta tanımladığımız tüm self'leri, yani parametreleri alt class'ta miras olarak alıyor. Her şeyi. Bakın buraya mesela self isim dedim. Self nokta yaş eşittir işte yaş diyebilirim. Tüm özellikleri miras almış oluyor. Şunu bir sileceğim bu arada. Bu böyle kalsın. Daha sonrasında ben burada class kuş diyeceğim. Ve bunu hayvan sınıfından miras alacağım. Daha sonrasında diyeceğim ki def init. Burada bir yapıcı fonksiyon tanımlıyorum. Self isim diyeceğim. Kanat açıklığı. Bu arada bu değişik bir örnek oldu. Şöyle geleyim hemen. Kanat açıklığı dedim. Super diyorum. Ve buraya nokta koyuyorum. Ardından init diyorum. Çünkü ben yukarıdaki sınıfın init'ini miras alacağım buranın. Diyorum ki isim. Şimdi ben burada isi, yukarıdaki isim sınıfını aslında çağırmış oldum. Eğer bunu yazmasaydım her şeyi çağırmış olacaktım. Ama ben sadece isim almak istiyorum. O yüzden buraya gelip diyeceğim ki self nokta kanat açıklığı eşittir kanat açıklığı. Ardından ben kuşumun bilgilerini göstermek istiyorum. Def bilgi self diyorum. Bir aşağı indiğimde print self nokta isim adlı kuşun kanat açıklığı, şöyle self nokta kanat açıklığı c santim diyelim. Şimdi ne yapacağım? Bir kuş tanımlayacağım. Serçe eşittir kuş diyorum. Bakın burada zaten benim bir isim alması gerektiğini söylüyor ve bir kanat açıklığı alması gerektiğini söylüyor. İlk önce bir isim verelim. Mesela buna yine cici diyelim. Ardından otuz alsın. Bir çalıştıralım. Tabii ekranda bu arada bir şey görmeyeceğiz. Şu anda kodumuz hata vermedi. Serçe nokta bilgi dediğim zaman bakın ne olmuş olacak?
Bir dakika, şurada bir problem var. Şunu bir kopyalayayım. Bir hata yapmışız. Tekrar çalıştırdığımda Cici adlı kuşun kanat açıklığı otuz santim. Mesela ben burada on da diyebilirim. Bakın gördünüz mü? Benim farklı farklı, e, class'lar tanımlamama artık gerek kalmadı. Mesela ben buradan işte self nokta yaş eşittir yirmi diyeceğim bu arada. Ve şuraya, e, yaşı eklemek istiyorum. Kuşun kanat açıklığı. Bu arada birazcık burayı karıştıracağım. E, self, self nokta yaş diyelim. Ardından buraya ne yapalım? Yaşı da alalım. Bu arada burada da yaşı belli etmemiz lazım. Burada belli etsek nasıl olur? İsim diyorum. yirmi diyeceğim. Gerçi direkt tanımlanmış oldu ama bir daha çalıştırdığımda bir hata verdi. Yaş dedi. Şuradan bir yaşı verelim bu arada. Kanat açıklığı pardon. Yaş yirmi diyorum. Ve çalıştırdığımda Cici adlı ve yirmi kuşun kanat açıklığı on santim dedi. Dediğim gibi ben süper anahtar kelimesini kullanarak yukarıdaki tüm hayvan parametrelerinin, hayvan class'ının init fonksiyonunu miras olarak alabilirim. Arkadaşlar birazcık karmaşık olarak anlatmış olabilirim. E, çünkü kalıtım gerçekten birazcık anlatması zor bir konu. Ama kusuruma bakmayın, elimden geldiğince en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa videonun altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.